Ankara Garı'nın önünde Barış talebiyle bir araya gelenlerin Cumhuriyet tarihindeki en kanlı, en korkunç terör eylemiyle nasıl yok edildiklerine şahit olmuştum. Aynı kalmak mümkün değil yaşadıklarımızın ardından memlekette değişiyoruz. Düşüncelerimiz de değişiyor, duygularımız da değişiyor. Ahmet Şık'la evet tanışmıyorduk. Ben hasbelkader televizyoncuyum ama Ahmet Şık gerçek bir gazeteci. Türkiye'de bedel ödemiş bir gazeteci. Yollarımızda Türkiye İşçi Partisi'nde buluştu. Şu anda da onunla yoldaşlık yapmaktan gurur duyuyorum, onu söyleyeyim. Hani tarafsızlığı, gazetecinin tarafsızlığını dikkate alarak sorular yöneltmeye gayret ettim.
Teşekkür ederim.
Özellikle de şu barışla ilgili bu kadar karamsar olmasını Ahmet Şık'ın pek de içime sindiremedim. Bir de son bir soru sorayım. Twitter hesabınız niye kapalı Ahmet Şık? Sizi Twitter'da göremiyoruz.
Sosyal medya bir bataklık. Hepinize çıkmayı tavsiye ediyorum. Bu yayının hani kıymeti başka bir yana ama özellikle hani son dönemde çok tartışılıyor, özellikle Twitter vesaire. Yani bakın, Elon Musk'ın Amerika'nın yeni idaresindeki pozisyonuna baktığımızda ve diğer bu bilişim sektörünün patronlarının neden orada olmamamız gerektiğine dair bir şey söylüyor. Bu bir. Yani iletişim kanalı için iyi olabilir, tırnak içinde değişik bir sosyalleşme aracıdır falan filan ama özellikle muhalefet açısından baktığımızda ben seçimlerden kısa süre sonra kapattım ve çok mutluyum. Çünkü orası çok toksik bir alan. Bak, herhangi bir fikir ya da bilgi paylaşmak üzerine bir araç değil artık orası. Sürekli karşısındakini gömmeye, yok etmeye dönük bir nefret kültürünü yaygınlaştıran bir şeye dönüştü bir. İki, muhalefet dijital ortamda tabii ki araç olarak kullanılabilir ama orada yapacağım bir şey değildir. Anlatabiliyor muyum yani? Ve orası gerçekten çok toksik. Tam da bu dönemde hakikatin önemsizleşmesi ve de değerini yitirmesinde çok başat rol oynuyor. Yani gazetecinin ilk kuralıdır biliyorsun, hakikat süzgecinden geçiririz. Yani kontrol edilir haberler. Double check dediğimiz şey var. Sosyal medyada aslı astarı olan ya da olmayan bütün bilgiler denetimsiz, hakikat süzgecinden geçmeden yayılıyor ve insanlar buna inanıyor.